Abla nereye gidiyorsun?
Buca.
Şu an fuardayız. Fuarın kapanmasına son iki gün kaldı. Bugün cumartesi on birinde kapanıyor. Yani bugün onu, yarın kapanıyor. Yarın bu saatlerde artık bitmiş olur. Biz de böyle plansız bir şekilde geldik. Elif korkuyor musun?
Hayır.
Niye biniyoruz o zaman?
Hayır, daha önce bindik ya.
Gözlük düşmesin kafandan hayatım.
Düşmez. Tabii gündüz vakti hiçbir anlamı olmuyor.
Tayfun! Cadı! Cadı!
Ama gündüz de karanlık olur bu.
Gece karanlık olur değil mi? Eyüp bak babaya bak.
Elif korkuyor mu? Korkuyormuş gibi yap.
Allah ya, çok korkunç ses geliyor.
Bunlarla anca bir şey olur. Bir çocuktan bir şey olmaz. Bizi giyecek. Allah'ım.
Açıl susam açıl. Nasıl?
Bak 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 hadi bak hadi bak.
Kediye bak lütfen.
Ay, bundan sonra anneme bir tokat atarım.
Bak sen. Elif bu çok dönüyor.
Yağ gibi oldum ya.
Çok dönüyor bu Elif. Böyle geldik oturuyoruz.
Yani
Aslında şunun içindeyiz.
keyfimize baka baka.
Oh yeah, papi bomba, make side.
Terledim. Eee pek dönmüyor. Pek dönmüyor.
Böyle bir anda dönüyor.
Pek dönmüyormuş baba. Hadi dönsün ya. İki saatte bir dönüyor zaten.
Böyle değişik bir oyuncak. Yukarı aşağı gidiyor.
Kafam gitti lan.
Hey! Bizim kız hiç sanki oyuncakta değil.
Baba kafam.
Kardeşim helikopter.
Deniz kızı. Deniz kızı. Kardeşim helikopter baba. Göklerde kuş gibiyken.
Hazin geliyor, hazin.
Geliyor. Ben şurada bir yatayım bari ya.
Yatalım biz şurada bir.
Sıkıldım be, yatacağım. İnşallah bak. Ya.
Bunu mu istiyor?
Gündüz geldik ama güzeldi yine de. Elif iyi eğlendi. Gece buralar daha ışıklı oluyor. Gece gelmenizi tavsiye ederiz. Biraz da kalabalık oluyor. Böyle olunca çok fazla beklemedik. Elif keyifli miydi?
Evet.
Keyifli miydi?
Çok güzeldi.
Korktun mu korktun elinde?
Ben korkmadım. <laughs>
Sen korktun mu?
Korkmadım.
Kork ya, ne olacak ya? Biletler yirmi lira sevgili arkadaşlar. Bir tane bir şey varmış, sadece o otuz liraymış. Aa, gondol. Şimdi çıktık işte. Luna Park'tan çıktık. Böyle yiyecek bir yerler bakıyoruz. Yine bir sürü antin kuntin bir şeyler.
Ha, şurada kaşıda mı?
O Antakya'dan bir heykel aldı.
Uşağınki biraz geçen almıştık bundan.
Elif içeceğim sana. Minik çorba bak, çok güzel.
Bir tadına bak bence. Hmm.
Arkadaşlar burada yemek yemenizi tavsiye etmiyoruz. Yemekler kötü çünkü.
Çoğu yer kötü yani gerçekten.
Keyif almadık. Yemekler kötüydü.
Bu pamuk şekerler yeni yapılıyor.
Bu pamuk şekerler yeni yapıldı. Pamuk şeker yiyebilirsiniz. Pamuk şekerler on beş lira. Bak karadutçu var. Gel karadutçu.
Nerede bir tane?
Karşıda bak şurada.
Baba reklam yap.
Reklam yapalım.
Bir tane alalım. Ben bir tadına bakayım seninkinden.
Tamam, sen bir tane al. Bir tane alabilir miyiz? Kolay gelsin.
Ne kadar?
Ben bir tadına bakayım mı?
Şimdi sen şeker yiyorsun ya.
Ben de bakayım ona göre. Ben de bakacağım seninkinden tadına.
Güzelmiş.
Ah.
Beğendin mi anne?
İç sen.
Ha, içmeyeceğim.
Bir iki yudum al. Su gibi ya. Senin konakta içirdiğin ne kadar güzeldi.
Don't.
Çok güzel.
Geçmedi.
Bana da alır mısın?
Al sen içeceksen al.
E falan iç onu.
Al.
Anne sen bir, biraz yudum iç.
Ben bir yudum içeyim. Ben içmeyeceğim çünkü Elif.
Buradan alın. Buradan.
Orijin değil yani dedi. Hanım pişman oldu, buraya geldi.
Bildiğimiz yerlerden yiyelim değil mi?
Neyse pişman oluyor.
Ay çok kötü. Kestane şekerine bakacağım.
Çok güzel.
E çok güzel şeker koyarsan ben de güzel olur. Kestane şekerini istediğin gibi yiyebilirsin.
Güzel midir?
Güzel. Kafkas en meşhuru. Şu an Kafkas'a gidiyoruz. Böyle Adana Madana falan var. Daha önce ben ya, döner möner almıştım. Onlar güzel değildi. Onları çekmek istemedim. Adana abi işi çiğ kalmış ya. Zaten kalabalık oldu mu güzel olmuyor. Kolay gelsin işte.
Poşetten mi alalım, şundan mı? Bundan alalım bir tane.
Al ondan al.
İki tanesi elliye geliyor isterseniz daha uygun. Bir tanesi. Ne yapalım?
Sen bilirsin. Bir tane yeter ya.
Bir tane alayım.
Bir tane yeter.
Al dökeceğim.
Şu an fuardan çıkıyoruz.
Gel.
Hatun yemek konusunda bayağı memnun kaldı.
Kötü ya.
Hı. Yemek dışında Luna Park'a ge- gezmeye gelebilirsiniz. Etrafı falan.
Ama buradaki yiyeceklere pek güvenmeyiniz tabii.
Evet evet. Bildiğimiz yerden yiyelim.
Yemekler sıfır. Güzel değil. Onun için e, gezmeye gelin. Bu da bir bilgilendirme videosu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.